<clears throat> Evet arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft yapılarını yorumluyorum, internette gördüm. Hazırsak başlayalım. İlk önce böyle bir şeyle başlıyoruz.
On my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you.
Neden gerek yok ya.
Hey, yeah.
Ne bileyim.
'Cause I'm begging, begging you.
En azından etrafını söylemek bilmiyorum.
Put your loving hand out, baby. I'm on my knees when I'm begging.
Kullanılmaz ki. Yani mantıken kullanılmaz. Bu ne? Neyse, bunu boş ver.
Oğluma oyuncu.
Onun dışında bir de bunu yapacağız arkadaşlar.
Minecraft'ta bahçeniz için tasarım önerisi.
Ay bilemiyorum. Bu arada bu kanallara abone olun arkadaşlar. Telif yemeyelim. Ay mükemmel yaptım. Maşallah. Tabii birazcık değişik oldu.
Minecraft'ta bahçeniz
Yani mantıken biraz değişik. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada 100 abonede yüzümü neyse boşver. Evet arkadaşlar, bu arada abone olup yorum yapanların herkesin kanalına abone oluyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.